Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir Minecraft bölümündeyiz. Nereye açtım? Nasıl? Şunu açtım galiba. Rest, rest, düşmanıma rest. Her zaman gündüzü aç. Shader'ları aç. Gerileri pok. Gerileri boş ver ya. Benim için sadece shader'lar önemli şu an. Evet. Ya Spider-Man yapı yapmayacağız. Ya da silahlarla mı yapı yapacağız? Sadece asansör gibi şeyler yaptığımı. İşte bir hayırlı uğurlunuzu alırım. Karakter değiştirdim. Skin. Skin mikin ayıp oluyor ama. Ha, oğlum benim kontroller bu kadar fazla büyük müydü acaba? Neyse büyük olsun daha güzel. <clears throat> Şimdicik. İlk bizim buraya gideceğiz. Sonra bunu alacağız. İlk yapımız sence otomatik kapı. Tutturamadınız. Ben şunları alayım. Ne olur ne olmaz. İşimiz vardır bunlarla şimdi. Şunu alacağım. Bunu biliyorum. Şimdiden hazırladım ki arkadaşlar. Kolayca halledelim. Çimenimizi alalım. Bir yeri yanlışlıkla kırarız. Başka ne vardı? Otomatik kapıda. İşte. İlk kısmı hazır. Nasıl yapacağım?
Ya. Bunların kapısı geliyor. Şöyle yapacağız. Onu da kır. Otomatik kapı hemen. Şey hazır. İskeleti şimdi. Yapacağız. Ve aldı izleyiciler. Bir 50 abone olalım var ya. Zaman canlı böyle arkadaşlar, izlediniz zaten. Şimdi zil yapacağız. Zil. Zil için bu önemli değil. Bu önemli. Bu önemsiz. Bu da önemsiz. Bu ne olur ne olmaz. Bu önemsiz. Bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Yineleyici. Başka bir şey yok. Düğmeyi almışız. Tamam. Her şey tamam. Şöyle yapalım. Böyle hazır, tamam. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bir tane küçük alan yapın kendinize. Burayı yapmayalım. Farklı bir yer, farklı bir yer. Tam burası güzelmiş ya. Manzaralı. Şöyle. Bacağım acıyor ya. Allah. Merdivenlere kapak oldu. Çok acıyor bacağım. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Dikkat etseymişiz. Gerisi doğru. Tamam, dörtlük dörtlük yaptık.
Burada da zaten böyle olacak. Şöyle bunların tonlarını ayarlayayım. Şu ilk şey yaptığınızda 5 kere 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, sonra buraya basın. Buna 9. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu kadar. Anam. Şimdi buna basın. Sonra gelin böyle. Sonra bunu böyle yapıp bunu böyle koyun. Artık hazır. Tamam. Tamam, hazır. Zil yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Başka ne yapabiliriz? Ha, onu ışık kapısı vardı. <clears throat> Onun eşyaları çok ya, onu düşünmek lazım. Aklında tutacaksın hepsini bir de. Tamam. Çok zor benim de aklım. Geri gidiyor. Geri, geri basıyor. O yüzden. Oha lan. Çok güzel. Burası nasıl oldu? Nasıl olmadı bu ya? Burası 3. 5 oldu. 1, 3, 5. Aynı şekilde. Sonra gerisini koyalım. Gerisi 6, 3. Arkadaşlar, klavye mouse'dan mı video çekeyim Minecraft videolarını yoksa böyle mi çekeyim yoksa ikisini de mi? Bazen bazen bazen. Yorumlara sakın kesinlikle sakınlıkla ne alakalı sakınlıkla diyorum. Kesinlikle yazın. Klavye kullanmayı istiyorsanız bir, sadece böyle kullanmayı istiyorsanız iki, ikisini de kullanmayı istiyorsanız üç yazın.
Anlarım ben zaten. Gerisi zor değil. Siz de yazmayı unutmayın. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Bunları açıp dolduracağız. Şunları koyacağız. Böyle eğileceğiz. Bunları böyle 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 bu şekilde koyduk. Sonra bu şekilde böyle böyle. Ana dur. Şimdi bir de bunları koyalım. Bununla işim yok. Bununla işim yok. Bununla da en son biz. Tamam, şimdi şundan alacağız. Bundan alalım. Bundan koyacağız böyle. Şöyle tamam. Tamam. Bu arada bunu izleyerek yapıyorum şu an. Şu an izlemiyorum. İzledim. Videosunu çekelim bari, çok güzelmiş dedi. Zekif abi diyelim miydi? Bir abiden izledim işte, Zekif dedi galiba. Böyle koydunuz mu bozuluyor arkadaşlar. Yani bak bir şey oluyor. Bir geçebiliyorsunuz. Boş ver siz şimdi bozulur, boş ver. Sen buradan element al. Element. Ben rapçi değilim ya. Sen kafa tutacağım. Bunları da koyalım böyle. Bunları böyle koyalım. Şimdi halılarımız nerede halı? Şunu var. Bunu al. Halı var burada böyle. Bunu da burada. Bunu da var. Tamam. Şimdi bunları şimdi neyse. Bu şekilde çalışıyor. Ve bu niye çalışmıyor? Ha. Bunun da üstüne koyayım. Tamam. Şimdi kapımızın tasarımını hazırlayabilirim.
Şöyle, şöyle. Böyle kendinize göre yapın. Geçemeyecekler. Bakın, geçemiyorsunuz. Ama zorluyorum, geçemiyorum. Ama buna bastınız, ışıklar gidecek. Rahatça geçebiliyorsunuz. Çünkü bunu açtığınızda alttaki çift kapılar kapandığı için burada geçemiyorsunuz. Ama burada bunu açınca alttaki çift kapılar açılıyor ve çift kapılar açılıyor ve rahatça geçebiliyorsunuz. Ve şimdi geçemiyorum ve geçtim. Tamam, çok güzel bir şey. Onu yaptık, bunu yaptık. Zili de yaptık değil mi biz? Evet, biz zil basalım ya canım. Tamam. Başka burada seed yapılır lan. Burası güzelmiş ha. Seed yaparız arkadaş buraya. Bu kadar arkadaşlar video. Görüşürüz herkese. Bay bay. Herkes kendine iyi baksın. Yani abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay.